Gel bakayım sarı, gel gel. Arkadaşlar şu an gece dışarıda bir sesler duydum. Dışarıya çıktım. Bakın burada gördüğünüz gibi bir tane pitbull var. Bu da bizim ufaklık sarı. Birbirlerine hırlıyorlar. Ya sarı küçük bir şey ama mangal gibi yürek var ya. Bakın şurada kocaman bir tane, neyi bu? Pitbull mu? Değişik bir köpek. Bakın şöyle yakından göstereyim. Vallahi bu adamı yer he. Ama bizim sarı hiç korkmuyor vallahi. Boya bak, çıkardığı sese bak ya. Arkadaşlar değişik bir köpek yani öyle. Bu sarının en az 2-3 katı. Bayağı büyük bir şey. Vallahi teller olmasa ben de korkudan hiç yaklaşamam ama şöyle size daha yakından göstereyim bakın. Böyle değişik bir köpek. Sarı. Hani oğlum? Ne var burada? Al bakayım. Ah, gel gel. Gel. Ah. Arkadaşlar şöyle bir bakın şuna. Değişik bir köpek. Bayağı da büyük. <laughs> Bizim sarı ise onun yarısı kadar ama hiç geri vites yok. Değil mi aslan oğlum benim? Sen nasıl çıktın buradan dışarıya? Hı? Gel içeri gel gel. Al, al bakayım al gel. Gel. Kim oğlum o ya? Sana kafa mı tutuyor? Heh. Gel gel gel. Tamam, sinirlenmek yok. Ya buna sabah yemek vermiştim. Değişik bir pitbull. Ama bayağı da iri. Ha, gidiyor. Bakalım kim kimi korkutacak. Şu an pitbull yavaş yavaş gidiyor. Ya şimdi yemek vereceğim de boğuşurlar diye yemek vermek istemiyorum. Biliyorum o aç. O yüzden buraya kadar geliyor. Gel bakayım gel. Gel. Bakın şöyle bir yakından çekeyim. Al bakayım oğlum. Al. Hı. Zar mağar ama fena bir şey ya. Aha, pitbull gidiyor.
Sarıya bak sarıya. Şu pitbull'u göndereyim yoksa bunlar boğuşacaklar. Şimdi videoya bir ara vereyim. Gönderebilirsem şunu kovayım gitsin. Vallahi pitbull'u gönderdim gönderdim gitmiyor. Baksana sarının sese bak. Sarı. Arkadaşlar şu pitbull'a bakın ya. Oğlum sakin. Sakin. Şşt, bırak lan. Şuraya bak ya. Şşt, bırak. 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 Lan oğlum niye boğuştunuz lan? Hadi. Yürü git. Şerefsiz seni. <laughs> Nereye gitti o? Gel gel. Sarı. Nereye gitti o pitbull? Arkadaşlar dedim size pitbull çok tehlikeli. Bak hayvanı nasıl bağırttı. Neyse ki arada teller var. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bu videomuz bu kadar olsun. Bunlar iyice boğuşmadan ben dışarı çıkıp şu köpeği kovalayayım buradan. Ya da şunu içeri alayım. Yoksa bunlar birbirini öldürecekler. Şimdilik görüşürüz.